Oğlum, bir tanem, gözümün nuru. Bu mektubu okuyorsan ben her askerin en çok istediği şeyi, şehadet şerbeti içmişim demektir. Şükür ki alnımızın akıyla, şerefle ve görevimi son ana kadar yapmaya çalışmanın huzuruyla ebediyete intikal edeceğiz. Ben babama da sana da doyamadım oğlum. Sen ve senin gibi binlerce çocuk özgür bir ülkede büyüsünler diye sana doyamadan gidiyorum. Oğlum, çalışıp vatan için faydalı bir çocuk ol.
100 yıl önce geri dönmeyi düşünmeyen Mehmetler gibi gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğiz. Nice yüzyıllara Türkiye.